Merhaba değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü konumuz şeffaf delim nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, konuyu e, pratik olarak önce anlatacağım. Ondan sonra e, ufak bir uygulama yapacağım. Becerebilirsek burada tabii ortalığı da kirletmemeye çalışıyorum. Burası müsait değil. Şimdi arkadaşlar bir tane bakalit kehribarı aldım elime. Şeffaf delik bu normalde. Aslında deliği biraz renk almış. Evet, deliği biraz renk almış. Onu göstereceğim. Normalde bunlar ilk delindiğinde, matkapla deldiğinde temiz matkap, körelmemiş matkapla delindiğinde delik temiz olur. Özellikle mesela makine işçiliği yapıldığında, sulu torna dediğimiz makine işçiliği yapıldığında delikler genelde temiz olur. Bir yağla ya da şöyle bir, ben dışını kaplamışım ama würt diyorlar buna. Bununla deldiklerinde mesela matkabı ısınmaması için kullanılan başka ürünler de var. Kimyasal ürünler. Onları kullanarak matkabın ısınmasını engelleyerek deliyorlar. Böyle yaptıkları zaman delikler şeffaf oluyor, daha temiz oluyor. Ve çelik olma, olması çok önemli matkabın. Çelik gerçekten temiz yapıyor. Hatta Alman malı bir çelik vardı. İsmi aklıma gelmeyecek. Bauch gibi bir şeydi ama net hatırlayamadım arkadaşlar. O da çok güzel temiz yapıyor. Şimdi e, biz bunu deldikten sonra e, mile takmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Hatta göstereyim, şöyle mil var. Evet, alabilirsem. Mili aldım arkadaşlar. Bu mil tornaya takılı oluyor. Bakın. Sonra buna takıyoruz taneyi ve şekil vermeye başlıyoruz bıçakla. Şekil vermeye başladığımız için bu burada sürtüne sürtüne şeffaflığını kaybediyor. Yani deliğin temizliği gitmiş oluyor. Çünkü buna sürtüyor. Evet arkadaşlar. Peki daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Normalde bunu tekrar delim yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bu yöntemlerden bir tanesi tekrar delerek, bunu şu an sadece pratik olan anlatıyorum. Bir tık boy büyüğüyle da ya da tam e, deliğe böyle e, öpecek şekilde, sıkışık olacak şekilde yeni bir matkapla tekrar deliyoruz. O zaman deliğimiz temiz oluyor. E, ondan sonra tabii yağlayabiliriz, temizleyebiliriz. E, neler kullanacağız yağlamak ve temizlemek için? Onları da göstereyim arkadaşlar. Evdeki herhangi bir temizlik maddesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vereceğim. Ee, mesela böyle ahşap temizleyici olabilir. İpinize süreceksiniz bunu. İpinize sürdüğünüz zaman e, delikten geçirdiğinizde deliğin içini temizleyecektir arkadaşlar. Başka ne olabilir?
Bakın arkadaşlar, normal deterjan olabilir, el yıkama sabunu olabilir. Onun dışında yine Würth dediğimiz bu Alman e, malzeme olabilir. Ben dışını kaplamıştım. Açmaya da üşendim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adı Würth. Cif olabilir arkadaşlar. E, ve aklınıza gelebilecek başka temizleyici malzemeler de olabilir. Onların nasıl yapacağımı en son bir parçada göstereceğim. E, bunu da deneyeceğim çünkü size de göstereyim deliğin nasıl e, şeffaf olduğunu görmeniz açısından e, bir örnek olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bunları detayını hepsini bahsettim mi, bahsetmediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. E, çünkü eksik bir şey söylemek istemiyorum. Herhalde yok arkadaşlar. Ben o zaman şöyle yapayım. Şunu bir deleyim. Bakalım nasıl olacak. Siz de görün. Şöyle yaklaştırıyorum biraz. Bunu normal delim yapıyorum. Evet, şöyle ulaşabileceğim mi bakayım. Yani bu delik e, delme işlemini yapmadan da yapabilirsiniz. Bak onu atlamışız, onu söyleyeyim. Deliği büyütmeden de yapabilirsiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Şunu deleyim söyleyeyim hemen arkadaşlar. Evet, delik bayağı temizlendi sayılır. Bakalım, yakından bakalım. Evet, temizlendi sayılır ama iç deliğini de temizlememiz gerekiyor. Onu da e, yağ vesaire bir şeyle yapacağız. Arkadaşlar e, normalde bunu delmeden e, buradan geçerken bir ip takacaksınız. Geçerken sıkıştırması gerekiyor. Ya ikili üçlü dizin ya kalın ip dizin. Sıkıştırarak geçecek bir ipe yine yağ, yüzey temizleyici, krem, cif gibi bir şeyler sürerek yapabilirsiniz. Mesela şimdi biz bunu yaptığımız için bunu deneyeceğim ben. Bakayım e, ip sıkıyor mu gerçekten? İşe yararsa hemen buna bir cif sürerek bir temizleyeceğim önce. Yok, biraz biraz rahat geçiyor. Şunu iki kat yapsam. Mesela bu, bunu iki kat yapacağım arkadaşlar. İki kat geçirmeyi deneyeceğim. Bakayım sıkıyor mu? Sıkıyorsa hemen ipimize biraz cif sürerek. Ya bunlar e, elimizin altında olan imkanlar arkadaşlar. Elimizin altında olan imkanlarla yapıyoruz yani. O amaçla anlatıyoruz. Evet, o da kalın oldu. Şey yapacağım. Şimdi bunun incesini mesela yine kırmızı ip olsun. İncesini iki kat dizsem nasıl olur?
Evet. Şimdi güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, biraz sıkıştırdı. Şimdi cifimizi nasıl yapacağız arkadaşlar? Cifimi açıyorum. Şöyle parmağımı biraz damlatacağım. Ucu açık değil galiba. Onun ucunu açayım. Şöyle bir biz yardımıyla biraz ucunu açıyorum arkadaşlar. Bu da kirlendi. Bununla uğraşmak da sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten kirletiyor ortalığı, hele cif. Mermer tozu gibi bir şey galiba bu. Şöyle tutuyorsunuz ipinize. İpinizi sürtüyorsunuz sadece arkadaşlar. Başka bir şey yok. İpinizi aynen böyle sürtüyorsunuz. Sonra tanenin içinden geçireceğiz. O bayağı sıktı bakın. Keşke tam çıkarmasaydık. Evet. Aslında git gel git gel yapsaydık daha iyiydi. Biz çıkardık onu. Bunu tekrar takmaya çalışacağım olursa. Olmuyor tabii ki. Şu ucunu yapabilir miyim? Şeyde deyince düzgün olmuyor. Çifte deyince düzgün olmuyor. Evet. Bakın şöyle git gel yapabilirsiniz. Bir sağ, bir sol, sağ, sol. Bakın şöyle biraz temizleyeyim, yaklaştırayım arkadaşlar. Görüyor musunuz ipin rengini? Tanenin içindeki ipi görüyor musunuz? Kırmızılığı basbayağı belli. Neredeyse tamamen şeffaf olmuş durumda. Ben size bunu bu kadar göstereceğim. Daha detaylı olarak gösteremiyorum. Mesela şimdi başka bir ip daha yapayım buna. Başka bir ip yapıp şey yapacağım. Temizleyici bir şey süreceğim. Bu deterjan olabilir arkadaşlar. Temizler, içini parlatır. Yağ olabilir. Yüzey temizleyici olabilir. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Bebe yağı olabilir. Bebe yağı da sürebilirsiniz. Bunlar hepsi deliğin içini temizleyecektir arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi bunu geçirme pozisyonuna alalım. Oh. Girmedi. Şu ucu güzel yapmamız lazım. Güzel yapmadık. Geçmedi arkadaşlar. Ben şu ipi hemen uğraşmayayım. Atayım, yeni bir ip yapayım.
Evet. Yani mumlama yöntemiyle de yapabilirsiniz. Uçlarını mumlarsınız. Diğer videolarımda anlatmıştım. Uçlarını mumlarsınız. Öyle daha kolay geçiyor. Uğraşacak vaktiniz varsa böyle pratik oluyor diye ben pratik tercih ediyorum. Evet, geçti şimdi. Şimdi bunu hiç denememiştim. Şu ahşap, şu ahşap yüzey temizleyiciyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Oo, bunda kocaman ağzı varmış. Yani hakikaten kocaman ağzı var. Şu sehpa bir döküm öyle yapayım. Selpa dökerek yapacağım arkadaşlar. Evet. Kocaman ağzı varmış. O elimle yapamadım. Evet, ipe sürttük. Şimdi bunun deliğinden geçireceğiz. Sağlı sollu. Evet arkadaşlar, bir iki tane yapmada bile farkını hemen görüyoruz. Parlatıyor. Bakın ip içinde kıpkırmızı duruyor. Bu da şeffaf delim olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi üstünde biraz daha oynayabiliriz. Evet. Şöyle ileri geri ileri geri yapabilirsiniz. Bunları tek tek değil de mesela uzun ip yapıp otuz üçün hepsini beraber dizebilirsiniz oraya. Ee, ama bir ucunu bağlamanız gerekiyor. Diğer ucunu da bağlayın ki çıkmasın içinden. Böyle git gel git gel yapabilirsiniz. Ama burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela ipte böyle git gel yaparken ipi gergin tutmanız gerekiyor. Ee, ve böyle sağa sola oynamaması gerekiyor. Bakın sağa sola oynadığı zaman delik yuvasında çap yapar e, ve taneniz sarhoş durur arkadaşlar. E, bu da çok kötü olur. Bozar yani deliği. Deliğin kenarlarını genişletir. Yanlarını falan genişletir. O yüzden ipiniz düz ve e, dik gidip gelmesi gerekiyor ki deliğinizi bozmasın. E, tanenin deliği bozulduğu zaman tesbih sarhoş gibi duruyor arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Şimdi ben bunu yaptım. E, basit bir yöntemle ne kadar işe yaradı bilmiyorum ama arkadaşlar burada imkanlarım biraz kısıtlı çünkü kendi masamda yapıyorum bunu. E, bu cif vesaire de çok kirletiyor ortalığı. Ama ana fikri verebilmek için böyle basitçe e, yaptım ve size gösterdim. Umarım işe yarar arkadaşlar. Şimdi ben bunu da e, hemen yağlı bir bezle sileyim ve size göstereyim arkadaşlar.
Evet, şöyle hafif yağlı bir bezim var. Taneyi bir sileyim. Çünkü cif kirletti onu. Hatta buna e, kalın sıkı ip dizdiğinizde e, hiçbir şey sürmeseniz de zamanla temizliyor. Zamanla çeke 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 temizleyebilirsiniz. E, ama o da, da kaç kişi dayanır, kaç kişi bekler bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, deliği şeffaf oldu gerçekten. Bakın tertemiz. Tertemiz oldu. Taktığınız ipin rengi gözükecek arkadaşlar. Bu şekilde deliği olabildiğince temiz yapabilirsiniz. Ben buradaki kısıtlı imkanla arkadaşlar bu kadar yaptım. Hakkınızı helal edin. Size daha iyi şartlarda göstermek isterdim ama şu an imkanlarım bu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konularda sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa söyleyin. Yapabileceğim, yapabileceğim şeylerin hepsini yaparım. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.